Bugün basenleri eritiyoruz. Basenlerin evet dosyasını bugün çıkartıyoruz. Kaslar kalsın, yağlar gitsin. Kalçadan yavaş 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 kalk. Çok güzel. Kalça sıkı. Çok güzel. Aşağıda nefes aldım ve nefes veriyorum. Parmak ucu gergin. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Burada yorulan bu bacak oluyor. Onu yaptığımızda yorulan bu bacak oldu. Muhteşem bir çalışma. Bütün gücü buraya veriyorum. Evet, iyice. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Bırakmıyoruz. Tabii ki lastikle daha zor oluyor. Kalçayı epey bir zorluyor. Yağ yakımını hızlandırıyor ama lastiksiz de yapabilirsiniz. Nefes al. Hadi 10 kere çıkartıyoruz hanımlar. Her gün yapıyorsunuz. 15 dakikalık dolu dolu şahane bir video. Pilatesle kalın, sağlıkla kalın. Öpüldünüz. Hanımlar, hepinize merhabalar. Evet, bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Basenleri eritiyoruz. Bugün hanımlar öyle basenleri duvara vurmak, duvara vurarak duyuyorum bunları. Zayıflamaya çalışanlar, duvara vuranlar, aç gezenler, daha neler neler duyuyorum. Yani yatıyorsunuz işte kot pantolonu giymeye çalışırken yerde kapatmaya çalışmalar. İşte bunlara son veriyorum. Bugün basenleri eritiyoruz. Basenlerin evet dosyasını bugün çıkartıyoruz. Basenleri eritiyoruz. Nasıl eriteceğiz? Evet, bu özellikle şu bölgeler biliyorum. Buralara doğru, buralara doğru, şuralar bacağa doğru inen. Yani anlayacağınız basen dosyasını tamamen bugün açıyoruz ve basen yağlarını eritiyoruz. Kaslar kalsın, yağlar gitsin. Kaslar kalsın, yağlar gitsin. Kesinlikle hazırsanız hemen başlayacağım. Sadece hızlı hızlı basenlere yönelik pilates egzersizleri geliyor. Evet, şimdi nefes alıp vermeyi ihmal etmiyoruz. Burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan vereceğiz. Her zaman olduğu gibi burnumuzdan nefes alıyoruz, ağzımızdan veriyoruz güzel bir şekilde. Şöyle bir yan döndük. Burundan nefes aldık, verirken yavaş yavaş evet aşağı doğru indim. Nefes aldım ve tekrar nefes verirken yavaşça kalktım. Çok güzel. Sırtlar dümdüz. Yeniden nefes aldım. Karnımı içeri çekiyorum. Nefes verirken gittim, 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 gittim. Çok güzel. Dizime doğru burada kal. Bir daha nefes al. Nefes ver. Yavaşça kalk. Çok güzel. Sırtlar dümdüz. Çok güzel. Bacaklar, bacak arkaları gergin. Harika. Burada evet lastik kullanacağım. Biraz top kullanacağım. Evet, kullanmak istiyorum. Şöyle önce hemen yatıyorum. Bir köprümüzü yapalım. Nefes aldım.
Nefes verirken evet kalçadan yavaş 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 kalk. Çok güzel. Kalça sıkı. Çok güzel. Burada parmak ucundayım. Nefes aldım. Nefes ver. Uzun uzun upuzun bacak. Aşağıda nefes aldım ve nefes veriyorum. Aşağıda nefes aldım ve nefes veriyorum. Parmak ucu gergin. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Tekrar. Harika. Yeniden tabletop pozisyonundasın ve nefes vererek bırak. Nefes aldım. Evet, ver. Burada al nefes, ver. Al nefes, ver. Tekrar nefes. Çok güzel. Harikasın. Şimdi son kez kal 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 burada kal. Tekrar masa pozisyonunda burada. Şimdi nefes aldım. Nefes aldım. Popoyu biraz aşağı bırak ve yukarı. Sık iyice. Nefes al, ver, sık kalçayı. Harikasın. Nefes. Çok iyi. Son kez burada kal. Hiçbir yere gitmiyorsun ve yukarı küçük pulse. Evet, evet, evet. 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi omurlardan tek tek ineceğiz. Nefes aldık. Ve nefes verirken omurlar tek tek yerini buluyor. Kuyruk sokumu kalça. Harikasın. Ayakların yere bassın. Herkesin ayakları yere bassın. Evet. Şimdi burada hemen lastiğimi aldım. Şöyle geçirdim. Tabii ki biraz daha zorlaşacağız. <laughs> Güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Nefes aldım tekrar. Nefes verirken kalktım, kalktım, kalktım. Evet. Burada. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Kal burada. Nefes al, şimdi ver. Nefes al, ver. Harikasın. Al burada. Nefes. Çok iyi. Burada kal şimdi. Dışa doğru. Sağa doğru. Nefes. Ver. Ver. Ver, parmak ucu gergin. Evet, harikasın. Kal burada. Hemen diğer bacak. Sık kalçayı. Çok güzel. Nefes. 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 İyice hisset. Süpersin. Evet, aşağı doğru inmiyorum. Gayet yukarıdayım. Son 4, 3, 2, 1. Evet, süper. Nefes aldım önce. Nefes verirken omurlar tek tek yerini buluyor. Kuyruk sokumu kalçayı oturttum. Ayaklarım yere bastı. Evet, biraz daha lastiği dizin üstüne doğru getirdim. Tam üstüne değil, yani tam şu bölgeye.
Tekrar köprü kuracağım. Yeniden kalkıyorum yavaş yavaş. Burada yeniden high heels. Topuklarım yerde değil, parmak ucundayım. Dizimi uzattım. 5. Evet, bir tık daha çekebiliriz. Evet, harika. Kal burada. Evet, tekrar tabletop pozisyonundasın ve bıraktın. Evet, ayakların yere değsin. Tekrar parmak ucu. Ayakların yere değsin. Tekrar parmak ucu. Ayakların yere değsin. Kalçanı çok aşağı indirmiyorsun bu şekilde. Burada burayı koru. Burada kal. Ellerin yanlarda. Parmak ucu gergin ve tekrar topuklar yerde. Evet, parmak ucundasın, ayakların yere basıyor. Parmak ucundasın, ayakların tam yere basıyor. Parmak ucu. Tekrar parmak ucu, çok güzel. Şimdi tekrar parmak ucundayken bu sefer bu tarafı yapıyoruz. Dizimizi de tamamen dümdüz. Nefes. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kal, kal. Evet, yavaşça. Burada yorulan bu bacak oluyor. Onu yaptığımızda yorulan bu bacak oldu. Muhteşem bir çalışma. Burada kaldım, nefes aldım. Nefes ver, iki dizi birden açtım. Şimdi ısırdım seni. Şimdi ısırdım seni. Şimdi ısırdım seni. Pilates yapacak mısın benimle? Tommy, pilates, pilates, Tommy. Ay. Tommy pilates yap ne olur. Evet, ayaklarımız yere bastı. Tamam, çok güzel. Burada kal şimdi. Ellerin yanlarda. Kalçayı çok aşağı indirmiyorum. Evet, yukarıdayım gördüğünüz gibi. Çok yukarıda da değilim. Evet, belimde herhangi bir tansiyon, belimde herhangi bir yük yok. Bütün gücü buraya veriyorum. Evet, iyice. Şimdi, evet, tam şuradaki yağları yakıyoruz hanımlar. Hiçbir şey kalmıyor. Basenleri eritiyoruz. Hiçbir şey kalmıyor. Evet, nefes. Çok güzel. Kal, kal. Harika. Şimdi git, hiç kapatma. Dışa doğru pas yapacağız. Evet, kapatmıyorsun, doğru duydun. Kal, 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 kal. Burada kal.
Şimdi burada nefes aldım. Nefes verirken yavaş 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 omurları tekrar tek koydum. Burada dizlerimi, evet, göğsüme doğru çektim. Tam lumbar bölgemi şöyle bastırıyorum. Harika. Burada kal ve bir nefes istiyorum hepinizden. Harikasın. Bir tane daha. Nefes al ve ver. Çok güzel. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bırakmıyoruz tabii ki. Evet, şimdi harika. Şöyle saçımızı toplayalım. Evet, burada şimdi çok güzel. Bu pozisyondayım. Burada nefes aldım ve nefes verdim. Nefes aldım, çektim ve nefes verdim, uzattım. Nefes aldım, çektim. Tabii ki lastikle daha zor oluyor. Kalçayı epey bir zorluyor. Yağ yakımını hızlandırıyor ama lastiksiz de yapabilirsiniz. Nefes aldım, nefes veriyorum. Nefes aldım, nefes veriyorum. Tekrar al. Al. Nefes al. Ver. Al nefes. Ver. Al. Ver. Çok güzel. Kal burada şimdi. Evet. İyice yana. Çek, çek, çek. Evet, basenleri eritiyoruz. Harika. 4, 3, 2, 1 ve bırak hemen diğer taraf. Nefes aldım. Ver. Al nefes, ver. Al nefes, ver. Tommy gel. Tommy. Gel. Huysuz ya. Nefes. Nefes tekrar. Son 3. Çok güzel. İyice sık. Kalça harikasın. Burada kal şimdi. Kal. 5, 4, 3, 2, 1. Son. Bırak. Harikasın. Çok çok güzel. Bırakma. <laughs> Yukarı. Nefes aldık. Hadi bakalım, bırakmak yok. Süper. 4, 3, 2, 1. Bırak. Evet, harika. Şimdi hemen diğer bacak. Nefes aldım tekrar. Parmak ucu gergin.
Süpersin. 5, 4, 3, 2, 1, 1, 1. <laughs> Evet, kal burada, kal, kal, kal. Sık kalçayı, bırak. Harikasın. Hemen lastiğimizi çıkartıyoruz. Bu sefer <laughs> boş yok hanımlar. Boş yok. Evet. Şimdi burada <clears throat> şöyle bir evet. Şimdi iki ayak bileğimizin arasına circle'ımızı sıkıştırdık. Evet, çok işimize yarıyor. Yağ yakacağız daha fazla. Evet, basenleri eritiyoruz. Şimdi yukarı parmak ucu gergin. Dizlerimizi yukarı doğru kaldırıyoruz. İlk başta kalkmayabilir. Bazı pilates sever arkadaşlarım kalkmıyor dizim, ne yapacağım diyor olabilir. Sonra o yavaş yavaş kalkacak. Şimdi parmak ucu gergin yukarı. Çok güzel. Nefes alıp vermeyi ihmal etme. Sık. Bunu yaparken yukarı giderken sık. Evet, iyice. Burada şimdi yukarıda kal, bırakma. Nefes al. Hadi 10 kere çıkartıyoruz hanımlar. 10, 9, sık. Evet, çok güzel. Pilates çemberini, evet, ayak bileklerimizin gücüyle sıkıyoruz. Bunu yaparken tamamen basen, yukarı bacak, kalça. Evet, yağları eritiyoruz hanımlar. Evet. Burada kal şimdi. Uzun bacak. 10. Süper. Evet, harika. Sık kalçayı, sık, sık, sık ve bırak. Vay vay vay. <laughs> Evet, burada kalçadan istediğim şey, şöyle bir sağa sola devirin, biraz yumruklayın. Güzel çalıştı. Evet, gerçekten iyi çalıştı. Çok çok iyi. Evet, şimdi biraz dinlendirelim kalçayı, değil mi? Evet. Evet, bence muhteşemdi. Siz nasıl hissediyorsunuz bilemiyorum ama harika. Hep kalçayı sıkacağız hanımlar. Kalça hep sıkı olsun. Bazı şeyler duyuyorum. Duvarlara kalçalar vuruluyormuş. Yağları eritmek için yapmıyorsunuz, morartmıyorsunuz kendinizi. Biz kaslarımızı koruyarak pilatesle sadece yağ yakımı yapıyoruz hanımlar. Dolayısıyla sizin kesinlikle artık olmazsa olmanız pilates. Olmazsa olmazınız pilates olacak. Şimdi şöyle bir kalçanın, evet, açmamız gerekiyor. Şöyle yattık.
Evet, burada nefes aldık. Çok güzel bir şöyle bu şekilde dizimizin üstüne ayağımızı koyduk. Bacağımızı kaldırdık. Elimizi içeriden geçiriyoruz. Evet, çok iyi. İyice çekiyoruz şimdi. Çek, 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 çek iyice. Evet, kalça açılıyor burada. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Çok iyi. Tekrar nefes. Harikasın. Dizini biraz daha evet düzeltmeye çalış. Müthiş. Son kez. Harikasın. Hemen diğer tarafı yapıyorum. Evet, ayağımı bu şekilde koydum. Elimi içeriden geçirdim ve kendime doğru çekiyorum. Çek, çek, çek. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Tekrar nefes. Süpersin. Harika. Ve yavaşça bırak. Evet. Çok çok iyi. Hemen esasında şunu da yapabiliriz. Gösteriyorum. Evet. Burada kal iyice. Sık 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 kalçayı bırak. Harika. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Tekrar nefes. Evet, yavaşça bıraktık. Hemen diğer tarafı da yapıp, evet, bunları ara ara yapabilirsiniz. Bunlar gerçekten çok iyi geliyor. Okeyiz. Burada kal. Nefes. Ve bırak. Evet, iyice bacakları açıyoruz. Kalçayı açıyoruz. Çok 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 önemli. Evet hanımlar, bugün basenleri erittik. Evet, siz nereleri eritmek istiyorsunuz? Lütfen YouTube'umdan, YouTube kanalımdan bana yazın. Yorumlarınızı bekliyorum, aboneliklerinizi bekliyorum. Yazın, çizin. Hanımlar, basenlerin yağlarını bugün yaktık. Her gün yapıyorsunuz. 15 dakikalık dolu dolu şahane bir video. Hepinizi çok seviyorum. Pilatesle kalın, sağlıkla kalın. Öpüldünüz.